1 dakikada Gaziantep Galatasaray maçı. 5. dakikada Galatasaray öne geçti. Mertens'in köşe vuruşunda Kutucu'nun golü 0-1,1 dakikada. Osimhen'in şutu üstten out'a gitti. 24. dakikada Gaziantep FK'de Lungoyi sarı kart gördü. 36. dakikada Galatasaray'dan Torreira sarı kart gördü. 45+5 dakikada Kaan Ayhan. İn kafa vuruşunda kaleci Burak kurtardı. İkinci yarı. 51. dakikada Arda Kızıldağ sarı kart gördü. 69. dakikada Morata ve Kodro oyuna girdi. 78. dakikada Sorescu'nun şutunu Muslera kurtardı. 82. dakikada Muslera sarı kart gördü. 90+4 dakikada Arda Kezele'de aynı şutu out'a gitti. 90+5 dakikada değişiklikler, Sara ve Kutucu çıktı. Eyüp Aydın ve Metehan Baltacı girdi. Galatasaray 1-0 kazandı.